Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde nesne yönelik programlamaya hafiften giriş yapmıştık ve örneklemenin ne olduğunu, sınıf niteliğinin ne olduğunu ve ayrıca değiştirilebilir ve değiştirilemeyen veri tiplerinin ne olduğunu öğrenmiştik. Bugünkü dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz ve yeni şeyler öğreneceğiz. Bugünkü konumuz örnek nitelikleri. Örnek niteliği nedir diye soracak olursanız, örnek niteliği yalnızca bir tane nesneye ait olan bir Python değişkenidir. Yalnızca nesne kapsamında erişilebilir ve bir sınıfın yapıcı işlevi içinde tanımlanır. Örneğin init self. Bildiğiniz gibi Python'da sınıf niteliklerini tanımlamak için yapmamız gereken tek şey sınıf tanımının hemen altına bunları birer değişken gibi yazmaktan ibarettir. Şimdi bunları nasıl yazıyorduk önceden? Sınıf niteliği, sınıf niteliği iki. Örnek niteliklerini tanımlamak için ise iki tane yardımcı aracı ihtiyacımız var. Init fonksiyonu ve self. Bu iki aracı şu şekilde kullanıyoruz. Def init deyince çıkıyor ve self parametresini alıyor. Self nokta kabiliyet eşittir boş bir string tanımladım. Bu arada init fonksiyonunun nasıl yazıldığına dikkat edelim. Init kelimesinin sağında ve solunda ikişer adet alt çizgi bulunduğunu gözden kaçırmayalım. Ayrıca init fonksiyonunu def'e bitişik yazmayalım. Init size ilk başta farklı görünebilir. Bu çok normal. Ama diğer fonksiyonlardan tek farkı sınıflar açısından biraz özel anlam taşıyor olması. Bu özel fonksiyonun görevi sınıfımızı örneklediğimiz sırada, yani mesela Berkay eşittir sınıf dediğimizde gibi bir komut verdiğimizde ve oluşturulacak nitelikleri ve gerçekleştirecek işlemleri tanımlamak. Bu fonksiyonun ilk parametresi her zaman self olmak zorunda. Bu ifade tuhaf gelebilir. Ama endişeye gerek yok. Hatırlarsanız sınıf niteliklerini anlatırken bunların önemli bir özelliğinin sınıfın çağrılmasına gerek olmadan çalışmaya başlaması olduğunu söylemiştik. Class bizim çalışan sınıfımız vardı. Selam, merhaba, print selam. Bu kodu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bize direkt bir sonuç verdi. Ama örnek nitelikleri daha farklı. Definition init self parametresiyle self nokta merhaba merhaba print self nokta merhaba. Bu kodu çalıştırdığımda bize hiçbir sonuç dönmedi. Bu kodların çıktı verebilmesi için sınıfımızı mutlaka örneklememiz lazım. Yani şöyle yapacağız. Çalışanı çağırınca merhaba yazısını görürüz. Çünkü self nokta e, merhaba bir e, sınıf niteliği değil, bir örnek niteliği. Örnek niteliklerine erişebilmek için de ilgili sınıfı mutlaka örneklememiz gerekir. Ayrıca sınıf niteliklerinin aksine örnek niteliklerine sınıf adları üzerinden erişemeyiz. Yani self nokta şöyle yapalım. Print e, sınıfımızı çağıralım. Nokta dediğimde burada merhabayı göremiyorsunuz. Ben eğer bunu yazdırırsam çalışan objemizin merhaba adlı bir e, attribute'e sahip olmadığını gösterir niteliğine. E, onun için çalışan e, obje, e, objesinin bir attribute'u olmadığı için e, bu örnek niteliğine erişebilmek için örneklendirme e, mekanizmasından yararlanmamız gerekiyor. Yani biz gelip şöyle yaparsak, yani parantez içinde yazarsak merhabaya ulaşabiliyoruz. Ve ben bunu print için alırsam, yazdırırsam merhaba sonucunu görmüş olacağız. Evet. Görmüş olduğunuz gibi merhaba sonucunu böyle ulaşabildik. E, parantezlere dikkat edelim. Böyle sonuç döndürecek. Gelin isterseniz örneklendirme işlemini daha kullanışlı bir hale getirmek için örneklendirdiğimiz sınıfı bir örneğe atayalım. Yani bu sınıfın bir örneğini çıkaralım. Berkay çalışan sınıfına ait bir örnek. Şunu da kabiliyet olarak değiştiriyorum.
Bu kod yardımıyla çalışan e, sınıfının bir örneğini çıkardık ve buna Berkay adını verdik. İşte tam bu anda init fonksiyonu çalışmaya başladı ve Berkay örneği için kabiliyet adlı bir örnek niteliği oluşturdu. Peki kodlarımızı yazarken init fonksiyonuna parametre olarak verdiğimiz ve kabiliyet listesinin başında kullandığımız buradaki self ne oluyor? Öncelikle bilmemiz gereken şey self kelimesinin Python programlama dilinin söz diziminin gerektirdiği bir öge olduğu. <clears throat> Bu kelime çalışan sınıfının örneklerini temsil ediyor. Peki self kelimesinin bir sınıfın örneklerini temsil ediyor olması ne anlama geliyor? Bildiğiniz gibi bir sınıfın örneğini bu şekilde çağırıyoruz. Berkay örneğini kullanarak çalışan sınıfın içindeki kabiliyet niteliğine sınıf dışından da erişebiliriz. Ama hatırladığınız üzere sınıf adıyla erişemedik. Yani self kelimesi kodda yer alan Berkay kelimesini temsil ediyor. Yani Berkay nokta kabiliyetler şeklinde kod yazabilmemizi sağlayan şey init fonksiyonu içinde belirttiğimiz self kelimesi. Eğer bu kelimeyi kullanmadan şöyle bir kod yazarsak, self'leri siliyorum. Burada uyarı verecektir. Kabiliyet print nokta kabiliyet. Şimdi Berkay örneği, örneğini yaratalım. Ve Berkay kabiliyetine erişmeye çalışalım. Artık biz kabiliyet niteliğine erişemiyoruz. Ama init fonksiyonu self parametresini alınca eriştik. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi de şöyle bir şey deneyelim. Init parametre, init fonksiyonumuz self alsın. Ama kabiliyetlerin içine yazmayalım. Böylelikle kabiliyetimiz burada, evet, şurada uyarı vermesi gerekiyor. Tam şu tarafta, bir dakika, kabiliyet Bir kabiliyet. Böyle yazarsak evet ve Berkay örneğini çağırırsak print Berkay kabiliyet özelliğine erişemiyor. Artık böyle bir durumda self kullanmadığımız için Berkay'a ait bir kabiliyeti sınıfımız anlayamadı. Onun için ben bu kodu çalıştırdığımda bize kabiliyet adlı e, bir e, attribute'un, yani niteliğin olmadığını, çalışan sınıfına ait bir niteliğin olmadığını söylüyor. E, çünkü nitelik Berkay'a ait değil. Bu arada örnek isimlerini mesela Berkay yalnızca örnek niteliklerine erişmek için kullanmıyoruz. Bunları aynı zamanda sınıf niteliklerine erişmek için de kullanabiliyoruz. Dolayısıyla eğer yukarıdaki sınıf tanımı içinde self nokta kabiliyet adlı örnek niteliğin yanı sıra bir tane de şurada personel listesi adlı bir tane liste bulunsaydı. Yani bu personel listesi bizim sınıf niteliğimiz oluyor. O sınıfa ait sınıf niteliğine erişebilirdik. Ancak init fonksiyonu altındaki kabiliyetler niteliğine erişmek istiyorsak bu niteliğin başına self kelimesini getirerek bu niteliği bir örnek niteliği haline getirmeli, getirmeli ve böylece Berkay nokta e, kabiliyetler kodundaki Berkay kelimesini temsil edecek bir öğeyi sınıf içinde oluşturmalıyız. Şimdi kabiliyet deyince ulaşamıyorduk ama personel listesine ulaşabildiğimizi görebiliyorsunuz. Ve ben bunu çalıştırdığımda personel ifadesini görebiliyorsun. Şimdi size süreci anlatayım. Biz Berkay nokta kabiliyetler şeklinde bir komut verdiğimizde Python ilk olarak ilgili sınıfın init fonksiyonu içindeki kabiliyet adlı bir örnek niteliği arıyor. Elbette Python'ın bu örnek niteliğini bulabilmesi için init fonksiyonu içinde bu fonksiyonun ilk parametresiyle aynı ön eki taşıyan bir niteliğin yer alması gerekiyor. Yani eğer init fonksiyonu ilk parametre self ise Python bu fonksiyon içinde self nokta kabiliyet adlı bir örnek niteliği bulmaya çalışıyor. Eğer bulamazsa Python bu kez kabiliyet adlı bir sınıf niteliği arıyor. Eğer onu da bulamazsa hata verir. Şimdi anlattığım mekanizmayı teyit edelim. Bizim bir adet çalışan sınıfımız vardı ve kabiliyetimiz vardı.
Bu bizim sınıf niteliğimiz olsun. Sonra bir tane de örnek niteliği yaratalım. Def init self self nokta kabiliyet eşittir örnek niteliği olsun. Bunu da evet, burada gördüğünüz üzere aynı adı taşıyan bir sınıf niteliği ile bir de örnek niteliğimiz var. Python'da hem sınıf niteliklerine hem de örnek niteliklerine örnek isimleri üzerinden erişebileceğimizi söylemiştik. Yani eğer örneğimizin ismi Berkay ise hem kabiliyet adlı sınıf niteliğine hem de self nokta kabiliyet adlı örnek niteliğine aynı şekilde erişiyoruz. Şimdi Berkay çalışana ait bir örneğimiz olsun ve Berkay nokta kabiliyet diyor, diyorum. Bu kodu çalıştırmadan önce bir durmak istiyorum. Acaba burada bize örnek niteliği mi döndürür yoksa sınıf niteliğini mi? üç saniye bekleyelim. Evet arkadaşlar, süreniz doldu. Böyle bir durumda örnek niteliği kabiliyet sınıfını niteliğini gölgeler. Bu yüzden de çıktımız örnek niteliği olacaktır. Ben bu kodu çalıştırırsam örnek niteliğini ekranda göreceğim. Peki biz kabiliyet adlı sınıf niteliğine erişmek istersek ne yapacağız? Bunun için de sınıf adını kullanacağız. Bunu da print çalışan nokta kabiliyet dediğimde sınıf niteliğini ekranda görmüş olacağız. Ancak aynı adı taşıyan bir sınıf niteliği ile bir örnek niteliğini aynı sınıf içinde tanımlamak iyi bir fikir değil. Yazdığınız bir sınıf yanlışlıkla aynı ada sahip sınıf ve örnek niteliklerini tanımlamanız nedeniyle beklenmedik bir çıktı veriyorsa hatayı kolayca kestirebiliriz. Ve ayrıca örnek niteliği sadece fonksiyonlar içinde tanımlanabilir. Fonksiyon dışında örnek niteliği tanımlayamayız. Yani şöyle bir şey yazamayız. Self nokta n eşittir sıfır. Burada self parametresi hata veriyor. Self kelimesi ancak ve ancak içinde geçtiği fonksiyonun parametre listesinde ilk sırada kullanıldığında anlam kazanır. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Demek ki biz self kullanmak zorunda değiliz. Bu nasıl oluyor? Init self self nokta kabiliyet.
A A A yazalım. Burada self gördüğünüz gibi hata vermiyor. Eğer ben buraya this yazarsam görmüş olduğunuz gibi this parametresi artık self yerine de kullanılabiliyor. E, bu şekilde herhangi bir tanımlamada geçerli olacaktır. Ama standart olarak self kullanırız. Dediğimiz gibi self kelimesi bir sınıfın örneklerini temsil ediyor. Siz sınıf örneklerini hangi kelimenin temsil edeceğini kendiniz de belirleyebilirsiniz. Mesela kodumuzda this olarak belirleyerek örnek niteliklerini this kelimesiyle temsil edilmesini sağlamış olduk. Python'da bu konuya ilişkin kural şu. Sınıf içindeki bir fonksiyon ilk parametresi neyse o fonksiyon içindeki örnek niteliklerini temsil eden kelime de odur. Eğer şöyle bir sınıf tanımlayacak olursak def init A, B, C, görmüş olduğunuz gibi A kelime harfi e, pembe yandı. Yani ben buradan gelip A mesaj A nokta number numara bir iki üç dört yazarsam hata vermeyecek. B yazarsam da vermeyecek ama A, A numara sadece o örnek niteliğine ait oluyor. Ama biz yine de ilk parametre olarak self kullanalım. Çünkü global çapta yazılan tüm projelerde, kitapta ya da herhangi bir platformda self anahtar sözcüğü yaygın olarak kullanılır. Ve bu yazılı olmayan bir kuraldır. Geçen dersimizde örnek niteliklerini anlatmaya başlamadan önce sınıf niteliklerine ilişkin tuhaf bir durumdan bahsetmiştik hatırlarsanız. Buna göre eğer elimizde şöyle bir kod varsa ve biz bu sınıf içindeki kabiliyetler listesini ekleme yaptığımızda bu durum o sınıfın bütün örneklerini etkiliyordu. İşte bu durumun çözümü şöyle sağlanıyor. Ben burada gelip def init self self nokta kabiliyet boş bir liste Berkay adlı bir örnek oluşturacağım ve Emre adlı bir örnek daha oluşturacağım. Oluşturduğumuz iki örnekten Berkay'a mesela Python kabiliyetini ekliyorum. Sonra gelip ben bunu yazdırıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi Berkay'ın kabiliyetinde Python var. Şimdi de Emre, Emre'nin kabiliyetine bakıyorum. Emre'nin kabiliyeti ise boş bir liste. Geçen dersimizde hatırlayacağınız gibi Berkay'ın kabiliyetlerini ekleyince tüm sınıftaki e, örnekler etkilenmişti. Ama biz self parametresi getirince o anki örneğe, yani Berkay adlı Berkay kabiliyetini eklemiş olduk. E, bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. E, hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.